Yes.
Hepinize merhabalar, ben Samet. Takım DSD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Valorant'ta kopya modunu oynuyoruz ve takım DSD'lerin hepsi burada. Sayıyorum: Damla, Yusuf, Derin, Işıl, herkes burada, herkes. Ve evet.
Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Bugün değişik bir şey yapıyoruz.
Breeze de çok güzel.
Valorant'ta 5 Astra olursa ne olur adlı bir videoda sizlerle beraberiz. Bakalım ne olur. Bir de Astra. Aranızda kaç kişi Astra oynadı? <laughs> Oynayabiliyor.
Ben
Ben hiç oynamadım abi.
Ben hiç oynamadım.
<laughs>
<laughs> Hiç oynamadım.
Arkadaşlar ben de herhalde Derin biliyoruz. Bakacağız.
abi karşı tarafta moj var, muz var, muz var.
Karşıda 5 Sky var ya.
Bu kralı geldi.
Aha başladık. Şimdi anlatıyorum şeyi, karakteri. X'e bastığınız zaman haritanın herhangi bir yerine yıldız atabiliyorsunuz. E smoke, C kendine çekiyor harflerden sonra Q'da hasar veriyor. Böyle söyleyeyim size. Yerleştirin abi. Yerleştirdikten sonra güzel şeyler oluyor.
Abi bence yer vermeyelim.
Yapacak bir şey yok abi, deneyeceğiz yani. Hadi hadi.
Yeni bıçağım nasıl? Yeni bıçağım.
Bakayım. O Jet go.
Samet abi bir şey söyleyeceğim. Bak buraya müzik koy, buraya müzik koy. Buraya müzik koy buraya.
Hadi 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 Derin hadi.
Halay çekiyorum müzik koy.
Bize yapmayın arkadaşlar bunları. Oha bir tek yedi.
Ay.
Gel gel.
Spike'ı kuruyorum. Herkes burayı yerleştirsin. Şöyle, şöyle, şuraya smoke atalım.
Samet abi dur, smoke atıyorum buralara. Ben de attım abi oraya smoke.
Çözemez. Abi çok iyi. Oo. Çok iyi savunduk. Abi şimdi herkes Astra'yı bilseydi çok iyi olurdu aslında.
Samet abi, Samet abi, Samet abi nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Bu videomuza konuk oldum.
Aa konuksun yani. Efendim.
Samet abi. Yo ben bu ailedenim.
Ana.
Ben DSD'nin içindeki bir tane şey benim adım.
Abi beni kim çekiyor beni? Kim bu?
Ben değil.
Spike kurun, Spike kimde? Işıl
Diyorum.
Bir de bende.
Yo, bende değil.
dörde basılı tut. Dörde basılı tut Işıl.
HS'li bir tane.
Helal.
Canı çok az.
Arkaya indirdim. Arkaya indirdim.
Amına kodum.
Bir daha var. Helal olmadı. Yapamadı.
Adam var.
Arka arka arka. Helal lan.
Aldım onu da aldım.
Burada, şurada, yanda, kutunun yanında.
Öldü o, öldü o. İyi adam yok AFK. Aha nerede?
Burada burada.
Işıl ne yapıyorsun Işıl?
Nerede?
Şeyde indi de öldü.
Aha aha. Nerede lan bu?
46 vurdum.
Oh my god. Nice, helal gençlik. Vandal çek. Bu sefer B'ye gidelim.
Nereye?
B'ye B'ye. Bakın beni dinleyin,
Alabilirsin, alabilirsin.
Al al ya.
beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin.
Bu map çok şey değil. Hı.
İşaretlediğim yerleri smoke atın bakın böyle. Şuralara yıldız koyun. Herkes smoke patlatsın. Hadi. Bak bir tane de şöyle.
Tamam.
Şöyle, şöyle.
Peşine koydum.
Tamam. Smoke patlatın girelim. Smoke patlatın girelim. E basın. E bas, E bas, E bas, E bas, E bas.
E, C, C, C. E mi? E, E, E.
Nerede oğlum adam? Dinle beraber içeri rushlayın. Arkanızdan Yusuf'la Derin gelsin. Ben, ama atın smoke'ları aynı şekilde atın aynen.
Nasıl açacağım?
Tamam abi ben attım.
X'e basıp atmıyormuş.
Spike alın.
Benim.
Dünyayı böldük.
Tamam böl, girin abi, içeri rushlayın, içeri rushlayın.
Yürü yürü go go go.
Ben de böldüm, ben de böldüm,
Abi dörde böldük.
Başladım.
içeri girin. Bakın böldüm. Girin, Spike'ı kurdan mı? Hadi çabuk içeri girin, kurun. Gir gir çabuk, adamların hepsi içeride.
İçeri giriyorum. Kurdum.
Tamam.
Kurdum.
Helal. Spike neden onun arkasında?
124 vurdum birisine de.
Öğrenebilir miyim acaba? Acaba öğrenebilir miyim?
Abi.
Orayı her yer kapalıydı. Ne gördüysem orayı kurdum.
Ben oraya nasıl girdim abi ya?
Adamlar mala.
Yani
Vallahi. Hadi her tarafa smoke atacağız. Gel. Bir tane ip var.
Kimse almadı ki. Bizde spike yok.
Onlar da ki.
Yapacaktım.
Oğlum o nasıl almış lan onu?
Samet abi bu arada paralarımı
İlk elden.
biliyorum.
<laughs>
<laughs> Derim bana bir şey yapsana Spectre.
Ya.
Bir saniye hemen şunları şuraya yerleştireyim.
Ay bıç atıyor.
Bak değil mi?
Ne?
Aa! <laughs> Origami işte.
Oha işte.
Origami abla.
Ruhi yani. İnşallah ben ne yaptım?
Gelen mi?
Ablamdan özür dileyim falan dersin.
Nerede abi bunlar?
Ha, ben de seni izleyeyim bulacağım. Sen nereye giriyorsun lan? Babanın çiftliğine girin mi giriyorsun?
Dünyayı kim öldü lan?
Ya ananı ben böldüm.
Damla.
Çöz. Yusuf çöz.
Al canım.
Samet abi bir şarkı
Yusuf çöz. Çöz Yusuf. Çöz Yusuf. Helal.
Abi nasıl çözeceğim anlamıyorum.
Gir.
söyleyebilir miyim?
Yok yok.
Yarıya kadar çözdüm sandım abi, kusura bakma.
Ben sorun.
Yarıya kadar çözdüm sandım ya.
Söyle bakayım.
Samet abi bir şarkı söyleyeceğim. Samet abi bir şarkı söyleyeceğim. Adalar sahilinde bekliyorum seni özlemek için.
Ben de
Abi o
Abi o şarkı nasıl bana?
hatırlamıyorum.
Nasıldı lan o şarkı? Unuttum şarkıyı.
Da sahillerinde bekliyorum. Her
Zaman zamanın zaman zaman amanın aman aman
Ya.
bizim bizim
zaman da zaman zaman. Körü kanka ya.
ve
Nereye kurdu bunlar? Aa buradalar.
Nasıl vurulmadı anlamadım ki.
çok iyi oturmuştu aslında elim ya.
Ya.
De. 9 mermin var, haberin olsun.
Adam.
Oha, onu arkaya mı geçti acaba? Arkada.
Ya derin.
A
Adamın sağ, soluna soluna sıktın ya.
Harbiden ya. O kötü oldu biraz.
Derin bana pantım atar mısın? Sağ ol canım. Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar istediğiniz yerlere bakın, A girişi B girişi istiyorum deyin, bir şey isteyin, skill atın bakın.
Acaba Tansiyon.
Yerleştirdim. Hızlı ama girdikleri zaman söyleyin. Anladınız mı?
Götünüz yiyorsa buradan çıkarsınız bak ben de size bu kadar.
Oo, tek yedim bak.
Dünyayı bölmeye çalıştım ama bir bok yaptım.
Tek yedim. Şu var ya ölümüne tarıyor.
Değiştirirken gebermeyin.
Abi 5 tane Astra olmuyor gibi ya.
Vay ananı ya. Hiç duymadım var ya. Derin sağında.
Aynen. Astra çok ne?
Olmuyor abi zaten.
Astra çok zor arkadaşlar, oynamayın Astra'yı, oynamayın.
Oynamayın, oynattırmayın. Helal.
Aynen.
Oynamayın arkadaşlar.
Damla sakin sakin oyna Damla. Aynen sakin. La bebiş hareket et. <laughs> Derin çık, derin çabuk çık. Aşağı atlayacağım.
Abla.
Derin alttan geliyor.
Abla mıyım?
Derin sağ üstte Deniz vur.
Helal oğlum sana. Of of
Ay damla.
Aşağı.
of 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 of. <clears throat> Deli.
Kardeşim öldü.
Sen makina mısın be?